Mine nerede?
İçeride.
Kahveyi sen niye getirdin?
Konuşacaklarım var.
Buyur Hatice. Zehir edebilirsin.
Bu halin ne senin?
Ne varmış benim halimde?
Bu evde sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak ne demek?
Benim bilmediğim başka bir şey mi oldu evde Hatice?
Mesela Ömür'ün bebeklerini kaybettiğini biliyor musun yani? Hatta bugün doktordan bir daha çocuklarının olma ihtimalinin kalmadığını öğrendiklerini.
Evet, biliyorum.
Deli etme insanı da. Ne demeye oturuyorsun?
Ne yapayım Hatice? İnsanın değiştirebileceği şeyler vardır. Değiştiremeyeceği şeyler vardır. Evet, adım Hızır. Ama senin kafanda ya Hızır ben değilim.
Ya senden mucize göstermeni beklemiyorum. İnsanları teselli et.
Bazı şeyler vardır, teselli edilemez. Beni bazı şeylerle ilgili teselli edemezsin. Mesela Zeyno ile ilgili beni teselli edemezsin. Ben de İlyas'la Ömür'ü çocukları için teselli edemem. Ancak onların yanında olurum. Onların istediği kadar, onların istediği mesafede. Aksini yapmak acıyı arttırır. Sen de lütfen bu kadarını yap. Fazlasını yaparsan üzersin.
En azından beni teselli ediyorsun. Ya sabahtan beri nasıl davranacağımı bilemiyorum.
Ne yapayım Hatice? Daha önce yaptığın çocuğu başkasına ver dedim. Şimdi bir çocuk daha mı yaptayım?
Aman aman. Hah, gel Ömür gel. Hızır abin de sizi soruyordu. Yemeğe inmediler diye.
Özür dilerim abi. Biraz halsizdim ama şimdi iyiyim.
Yok gülüm, yok yok. Ben böyle herkesle birlikte yemek yemeye alıştığım için anam da gidince kendimi bir yalnız hissettim.
Aman abi sen yeter ki kendini yalnız hissetme. Biz her öğün gelir senin yanına otururuz.
Korkmuyor musun lan sen benden?
Vallahi abi senden değil de senin yapabileceklerinden korkuyorum.
Ne gibi amca? Malum konular mı? Vallahi annem baban uslu duruyor mu diye sorup duruyor da.
Benim adım çıkmış adım. Adım. Az önce yalnız başıma yemek yedim. Mine!
Buyur abi.
Ben az önce kimlerle yemek yedim?
Kazım, Adnan, Mikail, Alparslan abi ve Hızır Ali.
Kadın var mıydı masada?
Kadın kim olacak ki senin masanda?
Ne demek kim olacak? İsteseydim olurdu. Var mıydı yani?
Yoktu.
Hah.
Ya gerek de yok. Çocuklar da onu diyor.
Çocuklar ha? Tabii. Derler. Hepsinin elinde bir el var. Tutmuşlar. Halden anlayan mı var? Yok.
Abi istiyorsan ben anamı arayayım gelsin senin elini tutmaya.
Yok yok İlyas amcam. Bu aralar babaannemin eli dolu. Özlem var.
O zaman ben anneme haber vereyim, o dönsün.
Yok oğlum yok. Anan eli dolu dönsün de. Çağırmana gerek yok. Ben böyle eli boş otururum.